Ve yeter ki bitmesin aşkımız. Ama bir sorun var ve Ökkeş denen adamın yeğeni başımıza bela oldu Seyran.
Bu mutluluğunuzun acısını kısa sürede hepinize ödeteceğim.
Bu aralar midem çok bulanıyor abla.
Allah'ım, Seyran ya hamileyse ben Ferit'i bir daha nasıl
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra ilk defa Ferit ve Seyran'ı bu şekilde gördük. Ve bu bölüm gerçekten de sezonun en iyi bölümlerinden biriydi. Evet arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Ferit ve Seyran birbirlerine daha çok aşık olacaklardı ve ilerleyen bölümlerde Seyran hamile olasılığı bile daha artacak. Fakat ilerleyen bölümlerde Korhan ailesi maddi olaraktan çok büyük sıkıntılar çekecektir. Doruk'un Asuman'ın odasına gizlice kamera katması patlayacaktır. Nevra'nın sürekli Ferit'in etrafında dolanması Seyran'ı tetikleyecektir ve Seyran yavaş yavaş Ferit'ten şüphelenmeye başlayacaktır. İlerleyen bölümler bu şekilde olacaktır. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.